Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir kanal tanıtmak istiyorum. İsmi Oyuna Tıkla. Her gün sizleri eğlendirmek için emek vererek farklı farklı oyunlar oynayıp videolar çekiyor ve çok şey hak ediyor. Lütfen bize de ona da destek vermek için ilk onların kanalını açıklamadan ulaşmayı ve abone olup her attığı videoyu izleyip atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonra da bize de destek vermek için aynısını yapmayı unutmayın. Hadi fazla uzatmadan destek verdiyseniz videomuza geçelim. Merhaba sayın izleyiciler, usta geliyor.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. O zaman hadi geçelim.
Tamamdır bey. Bir dakika, tamam, şimdi geçtim. Evet usta, sizi ilk tanıyalım.
Ben Eskişehir'de yaşıyorum. İsmim Usta Iceman ya da direkt Iceman. Burada bütün tablo için Kim Milyoner Olmak İster'e geldim. İnşallah kazanırım. Aldığım parayı da gideceğim tabii ki de kullanacağım. Hatta bazı arkadaşlarım benimle geldi. Hatta bazıları da gelmedi. Buradan onlara selam olsun. Sizi de biliyorum tabii ki Usta Fanot olarak. He bu arada arkada Türk Shadow var. Bir arkadaşım. Onu da tanıyorsunuzdur. O da geldi. O da sizi izliyormuş bayağı. Kendisi sağ kolum olur. Zaten sen de tanıyorsun. Asamı ve pelerimi kendisi yaptı Türk Shadow. İyi bir tasarımcı kendisi yine. Neyse, söz hakkı onun.
Ben 13 yaşındayım Fanot Bey. Hatta sizi bayağıdır takip ediyorum. Ustamın dediği gibi. Bugün buraya gelmek bize nasip oldu. Allah'ıma şükürler olsun. Ustama güveniyorum. İnşallah buradan 1 milyonu alıp çıkacağız. En azından bu para biraz işimize yarayacak.
Bir soruyla başlayalım, 1000 lira değerinde, hadi gelsin. Megaton bilinene göre hangi efsanenin doğudaki dostudur? Elgenya, Alfa, L, Patron Corrupted birine.
Bu sorunun cevabını biliyorum. Ama biraz düşünmeme izin verin çünkü aradan bayağı zaman geçti, unutmuş olabilirim.
Pekala, biraz bekliyoruz, 35 saniyeniz var.
Hatırladım, cevabı söylüyorum. Cevap B alfa.
Bakıyoruz. İyi başladınız, tebrikler.
Sağ olun, ne demek.
Tahmininiz kaç paradır?
Bilmem, 1 milyon TL'ye kadar mücadele edeceğim.
Tamam, o zaman ikinci sorumuz gelsin. Usta Fanut efsanesi ilk olarak efsane tarihi boyunca hangi efsaneyi kesmiştir? El Harkos, L, Arkos, Sokanta Uminaya.
Bunu sanki geçen bir yerde görmüştüm ama telefon hakkımı kullanabilir miyim?
Evet bey. El Harkos. Hangisi?
Ümit Ara.
Peki.
Ustam cevap D.
Cevap D son kararım.
Bravo, bir baraj soruyu geçtiniz usta.
Sağ olun, eyvallah.
O zaman uzatmadan yeni soruya geçelim. Bir Mısır kategorisinden değerlendirirsek aşağıdaki efsanelerden hangisi Mısır kategorisinde bir efsanedir? Anormal 861, Pelelere.
Bunun cevabını biliyorum. Hatta cevap soruda saklı. Başta Mısır yazıyor zaten. Orada anlamıştım. Cevap D son kararım.
Şu an iyi durumdasınız, pes etmek isterseniz şimdi 2000 lirayla sizi uğurlarız.
Yok, ben sonuna kadar yarışmak istiyorum.
O halde sayın izleyiciler 5000 lira değerindeki sorumuz geliyor. Aşağıdakilerden hangisi büyük tablosunda yoktur? Kerem, L, L, Bilmemedis.
Ekstra zaman Joker hakkımı kullanıyorum o zaman.
Tabii ki usta.
Ne olabilir, ne olabilir? Yaklaştım ya, hatırlıyorum çünkü tablomu. Tabloyu hatırlıyorum. Kerem Edis var, D-Şef var, bilmem Edis de var herhalde. B ile D arasındayım. B son kararım.
Gerçekten basit bir yarışmacı efsane değilsiniz.
Elbette, eyvallah. Zaten uzun yoldan geldik. Ben yine de bazı şeyleri unutsam da bazı şeyleri unutmadım. Bazı şeyler hala aklımda tabii ki. Ezbere biliyorum.
Fark ettim. İsterseniz 7500 liralık sorumuzla devam edelim. Sayın izleyiciler, 7500 liralık soruyla sizlerleyiz. Vampirisar'ın usta tarafından verilen yaşam süresi ne kadardır? 1 yıl, 2 hafta, 1 ay, 40 gün.
Sorular bayağı zorlaşmış ama biraz beklemem lazım. Yeniden bir hak kullanabilir miyim ya?
Tabii ki kullanın.
O zaman iki şık eleme joker hakkını kullanmak istiyorum.
Peki o zaman iki şık eleniyor.
İki şıkkın elenmesi kolay oldu. Dilimin ucunda sanki hatırlıyorum gibi ama biraz düşüneyim lütfen.
Tamam, daha 30 saniyeniz var.
Demek ki yaşam süresi dediğine göre bunun düşmanı o zaman da şöyle oluyor. Daha uzun zaman vermesi gerekiyor. Aslında A'dan bayağı bir şüpheliyim ama bir dakika ipucu verebilir misiniz?
Evet, 2025.
He, şimdi anladım. O zaman cevabı söylüyorum. Cevap A.
Artık bu konuya hakim olmuşsun.
Öyle oldu biraz.
O zaman 10.000 liralık baraj sorumuzla yarışmaya devam ediyoruz. Ergen siteyi nasıl sildi? Canı sıkıldı. Ustayla kavga ettiler. İnternet kesildi. Oldu.
İşte bildiğim yerden soru çıktı. Ben soru diye buna derim. Ben bunu biliyorum. Hatta Ergen bana da haber verdi. Bir dakika. Nasıl olacak? Cevap D. Şimdi içinizden bu bir soruda elenmedi ya falan diyorsunuz ama kusura bakmayın yani. Sona kadar gitmek zorundayız Fanot Bey.
Evet, bazen pardon yanlış çıkarmışım. Joker kullanmak istiyor musunuz bey?
Yok, şu an kalsın, ben 100 binlik 1 milyonluk sorulara bıraktım.
Kayıp efsaneler kısmında hangi kategoride efsane yoktur? Şeker, orman, uzay.
Aa evet, güzel yerden soru geldi. Fakat ben bir tane Joker hakkımı kullanmak istiyorum. Yok ya da bu sefer Joker hakkı kullanmayacağım, vazgeçiyorum. Çünkü cevap hemen önümde yani. Bir dakika, yoktur diyor. O yüzden cevap de.
O halde yanlış mı doğru mu bakıyoruz. Sistemin yüklenmesini bekliyorum. Evet, hazırsanız cevabı söylüyorum. Cevap de doğru cevap.
Benim için çok iyi oldu. Eğer pes edersem zaten 30 bin lira çıkarım diye düşünüyorum. Ama pes etmeyi de düşünmüyorum. Çünkü zaten 1 milyona kadar yolumuz var. Sırayla gerekirse her sorunun cevabını verip o parayı alırım yani. Siz de usta Fanot olarak beni tanıyorsunuz. Ben de sizi tanıyorum.
Bize bir anınızı kısa bir şekilde anlatın.
Geçen ben, Elgen, Angry, Türk Shadow ve Goç bir denize gittik. Fakat Goç bizden önce denize atladı. Biz denize girmedik. Sonra 2 dakika sonra Goç'un gelemesini gördük. Endişelendik fakat Goç arkadan geldi. Çimenin arkasından. Bu bizi şaşırtmıştı. Dahası ise çimenlerin arkasından başka birisini daha gördük. O başka birisiydi. O anti bir yoğurdu. O da bizi gözlemlemeye gelmişti. Tabii önceden demiştim ona.
Sözünüzü kestiysem özür dilerim. Keseceğim çok adam var ama 50 bin liralık sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi farklı bir boyuta sahip efsanedir? Dominicer, T. Lord, Partis Pasta.
Bir dakika, sanki dilimin ucunda. Kişi arasında kaldım.
Evet, cevap var mı? Saniye azalıyor.
Evet var. Cevap B. Son kararım.
Evet, bakıyoruz. Evet, az soru kaldı, bravo. Bu eski soru tablosu, pardon. Sizi biraz bekleteceğiz. Efendim çok bekledi, o zaman yeni soru gelsin sayın izleyiciler, 100 bin lira değerindeki sorumuz geliyor.
Tabii gelsin.
Diğer adı SCP olan efsanenin ismi nedir? Hodi, Heroman,
Bu soruyu hatırlıyorum ya. Başka bir yerde daha böyle bir soru vardı. Biraz cevabını hatırlamaya çalışmayacağım çünkü bayağı bir hatırlamaya çalıştım. Ben burada telefon joker hakkımı kullanabilir miyim? Pardon, yanlış söyledim ya.
Bence reklamlardan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, elimdeki bıçağı görüyor musunuz? Bu bıçağı kullanan kişiler yemeğini daha lezzetli yapıyormuş, biliyor musunuz usta? Lütfen bıçağımızı beğendiyseniz ve bize destek olmak istiyorsanız bu ürünü satın alabilirsiniz. Arkadaşlar neyse, reklam bitmiştir, gelene kanlı bıçağımı vereceğim.
Bayağı iyi bir reklamdı. Ben bile izledim.
Buradan konuşabilir miyim ya? Evet, biraz merak ettim de.
Buz adam baya bakıyorum, baya heyecanlandınız.
Doğrudur yani, herkesin gelebileceği bir rütbe değil burası. Ama yine de merak ettim. Çünkü her şeyin kaderini şu an bu belirleyecek. Bekliyorum yani.
O zaman sorumuz gelsin. Sorudaymışız zaten.
Cevap B. Bekliyorum. Bekliyorum. Bir dakika. Bekliyorum.
Evet, doğru cevap.
Bayağı ileri gittim. Sadece bir soru kaldı. Ve bence bu soruyu da kazanacağımı ve birinci olacağımı düşünüyorum. Evet, size hayatımı anlatmayacağım ama biliyorsunuz bir anım daha vardı. Orada da benim bir asam yere düşmüştü. Az kalsın suya düşecekti. Sudan biri çıktı, bir baktım içinden Sans çıktı, Sans.
Gerçekten garip bir hikaye detayı fark ettim. Tamamdır, hazır mısınız son ve 1.00 soruya?
Evet, gönderin.
Tamam, final sorumuz geliyor. Bu soruyu dinlemekle bitireceksiniz. Şimdi akımın müziği geliyor.
في واحد صاحبي اسمه أحمد محسن تعبان نفسيا، عايزين فيديو يفرحه. من عيني، يلا. أحمد محسن، يا أحمد يا محسن.
Evet, bu akımı biliyor musunuz? Gerçekten ayakları yerden kaldırtıyor.
Evet biliyorum. <laughs> Evet, dinlemiştim. Tabii ki sorunuzu sorun şimdi.
Dinlediğiniz Mahsin akımında en çok hangi hayvan görüntülenmektedir?
Bir dakika, özel bir yerde sırıtabilir miyim? Ya ben bunun cevabını biliyorum. Burada bir kurt muydu, kedi miydi, neydi?
Cevap tilki. Tilki. Tilkiye benzer bir şey ama tilki cevap. Doğru mu?
Evet, şu ana kadar 1 milyon TL'yi alan ilk kişisiniz. Gelin bir uğurlama yapalım şerefli bir şekilde. Sizi buradan tebriklerle uğurluyoruz. Hoşçakalın, sonra görüşmek üzere.